Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi'nden 5 akademisyen bilim insanları dünya listelerinde yer almaya hak kazandı. Stanford Üniversitesi koordinatörlüğünde Amerika Birleşik Devletleri ve Hollandalı bilim insanlarından oluşan bir ekip tarafından yürütülen çalışma sonucunda dünyanın en etkili bilim insanları listesi yayımlandı. Dünyanın en etkili bilim insanları listesinin oluşturulmasında nitelikli yayın sahibi, yayınların yer aldığı derginin etkisi, patent sayısı, yapılan atıf sayısı, H-index, HM-index, makale sayısı, atıf alan makale sayısı ve yayımlandığı derginin etkisi gibi uluslararası ölçütler kullanıldı. Akademisyenlerin bilimsel üretkenliği ve çalışmalarının kalitesi gibi ölçütler kullanılarak yapılan sıralamada dünya genelinde 200 bini aşkın isim değerlendirildi. Hollanda'da yer alan Elsevier şirketi tarafından yayınlanan bu çalışmada dünyanın en etkili bilim insanları listesinde Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi'nden 5 akademisyen listede yer almayı başararak MAKÜ'yü uluslararası camiada gururlandırdı. Listede MAKÜ Eğitim Fakültesinden Doçent Doktor Gökmen Arslan, Bucak Teknoloji Fakültesinden Doçent Doktor Emrah Hançer ve Doçent Doktor Serkan Ballı, Turizm İşletmeciliği ve Otelcilik Yüksekokulu'ndan Doçent Doktor Mert Gürlek, Mühendislik Mimarlık Fakültesinden Doçent Doktor Ahmet Uyumaz, dünyanın en etkili bilim insanları listesinde yer alarak MAKÜ'yü uluslararası düzeyde temsil etti.